Arkadaşlar bugün P U B G oynuyoruz. Hemen girelim. Ben maça başlayıp geliyorum. Arkadaşlar başladım hemen. Ve maçımıza girdik. Girdik. Bu ne ya? Bu nasıl siktir kardeşim? Ben maça başlayıp geleyim. Hadi başlayayım. Benim elbisem böyle değildi. Bu ne ya? Elbisem yok. Var da. Bir şey giydim, bu geldi. Bu nasıl? Bakar mısınız? Bu saçma sapan elbiseyi ben niye giydim? Ya da ben giymedim ki. Hemen anlıyorum seni. Ne haber? <laughs> Biz niye üç kişiyiz? Ve bir şeyler var. R P'de de bir şey. Haritada uçak gözükmüyor. O. Niye uçak gözükmüyor? Allah şükür. Şöyle işaretlemiş duruyor. Da Allah'ım ne diyor? Arkamdan <laughs> çok saçma bir şey çıkıyor. Ve üç numara aynen geliyor. Ve iki numara buraya işaretli ama gidiyor. İlk ben varıyorum. Şuradan şöyle şöyle aşağı vuruyoruz. Şu ortaya gitmek hedefim. Ortalarda iyi bir şey oluyor. Şöyle sakin sakin bastım ama şöyle bastım. Şöyle. Hemen. Korktum lan. Ama cidden yukarıda biri var.
Ben adam görmemiş miydim? Sakin tamam. Niye bu kadar? Adamlar nasıl sıkıyor görüyor musunuz? Bir dakika. Şöyle. Bir kilimiz. Korkumuzu al. Boş ver. Mermi az. Adamlar lootlanamadan ölüyorlar. Bir lootlanalım da öldürmek istiyor. Bir şey var. Pa pasif zırh ustası. O ne? Aa, çok güzelmiş. Şey işe yarıyor galiba. Anladığım kadarıyla. Şey hemen yani kaskımız falan olan bir şey yapabiliyor. Yani kırıldı mı onu yapabiliyor. Bizde olduğu için de nereden sıkıyorlar? Bölge bir oyuncu var. Bas bas bas. Can daha iyi baba. Aman. Tövbe. Ya Rabbim ya Rabbim. Tövbe. Nerede sıkıyorlar? Ha, bizimkiymiş. Kardeşim ben dışarı çıkmıyorum. Ne halt yiyorsanız yiyin. Sen de gidebil bana sıkma. Korktum. Git.
Bas. Ya yürü git ya. Ben bunu ne yapıyorsunuz yapın. Ne gel benim. Hava durup şey değil. Ya sen de kardeşim. Ya gidiyor mu gitmiyor mu? Ölüyorum. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İnne kabul inneke müstain. Gel buraya. Buraya gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Sen benim kankimi mi öldürüyorsun? Arkadaş olmuşum ateşteki yapıyor var ya. Oha bunun benim ne? Bu ne? İyiymiş. A K var. Bundan ne? Alamıyoruz. Bak kardeşim yürü git. Tek yedi. Nasıl bir şeyse. Ya gidin. Bu ne? Şurada bir şey var. Ya. Kanki sen kimin adamısın? Kayboldu. Geziyorlar. Bu ne ya? Az önce ben konuştum. Ha bu ne? Çok garip bir şey. Koşu yok. Ve kim var burada? Kimler var? Çok güzel soru. Bizim kanki var. Çıkmadı şu an. Çıkarsa bile. Niye ya? <laughs> Çok güzelmiş.
Ben şuna basarak kardeşim burada benim şeyim vardır. Neredesin? Ben bir şey bulacağım ya. Elbise. Elbise. Elbise yok. Loot lazım bana. Bana loot. Ne avatar bir şey var. otuz altı tane. Garip. G. Yani çocuk oyundan çıkıyor. Oğlum elbise yok mu? <laughs> Güzel bir şeymiş. Ya. Ah, sıkıyor sıkıyor. Buralardan birisi. Daha boş verin. Kardeşim bak beni bir o yana bir bu yana götürüyorsunuz, ayıp oluyor. Gördün mü? Ben de kaçamadım. Ah seni zero zero. Şöyle yapacaktım. Görmeyecektim işte seni. Elbise yok mu kanki? Gel lan buraya. Hareket edemiyorum. Allah cezanı versin. Beni dağa sokuyorsunuz. Kimse de niye? Pardon şey yok. Alan geliyor.
Senin ben yapacağın işi. Gebermedik. Bunu da geçeriz. doksan. yetmiş beşte hayatta geçemeyiz. Oğlum geçsene. Ya. Geçmiyorsun bile. Cadının halısı gücü. Hadi. Hadi alana girmedi. Alana girmedi. Yes. Ben alana girdim. Hayır. <laughs> Alan verdi, alan verdi, alan. Bizim üç numara nerede? Hemen üç dakikamız var. Nereye yetişiriz? Yüksek yüksek. Yapmaya bastı. Ara çok burada durdu. Ama motor istemiyor. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya Allah. Sen kestirdim gözüme. Göster kestim. Hemen şurada inelim. Gördüm seni. Benimle kaçışın yok. Ya. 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 Ne oldu? Bir şey yokmuş ki. <laughs> İki dakikamız var. Ve üç numara araba bulacağım dedim. Araba bulamadım. Adam öldürdüm. Ve iki numara ölecek. Hoppa. Çıkmıyor. İşten oynuyor. Yere çakılıyordu. Ve alana ağaca çarpacağım. Aa, çarptım. Hayır. Gel buraya. Yapacağın işi sen niye ölüyorsun?
Kardeşim. Benim güzel kardeşim. Kaskım bu ne? Orta maçta bir merak etme. Seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Geberttim ki ben onu. Oha. Ee? Kaç kaç. Bu ne şimdi? Alan dışına çıkmaya. Şimdi ne oldu? Canlanacağım mı? Ya ne anladım ki ben? Orada ben geçecektim. Hatta ben arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geliriz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.